Bir futbolcunun yıldızlaşması kadar bu parıltıyı koruması da önemlidir. Yanlış bir transfer, kötü bir menajer tercihi ya da sabırsızca verilen bir karar dünyanın en parlak yıldızlarını bile karanlığa sürükleyebilir. Bugün sizlerle genç yaşta parlayan, herkesin geleceğin süperstarı olarak gördüğü ama yanlış kariyer planlamaları yüzünden futbol sahnesinden silinen futbolcuların hikayelerine bakacağız. Videoya başlamadan önce bu ve bunun gibi içerikler ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alexandre Pato'nun hikayesi Brezilya'nın güneyinde başladı. on bir yaşında kolunda çıkan bir tümör futbol hayatını bitirme noktasına getirdi. Ameliyatla sağlığına kavuştu ve internasyonel altyapısında yeniden futbola döndü. Henüz on yedi yaşında Libertadores'te attığı gollerle Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. iki bin yedide Milan'a transfer olduğunda herkes onu yeni Kaka olarak tanıtıyordu. Daha ilk maçında Napoli'ye attığı golle San Siro'yu ayağa kaldırdı. Ronaldinho, Kaka ve Pirlo gibi yıldızlarla yan yana oynamasına rağmen sahada parlayan isimlerden biriydi. yüz elli maçta altmış üç gol attı, iki bin dokuzda Golden Kid ödülünü kazandı. Ama sakatlıklar onu sürekli geriye çekti. Asıl kırılma noktası kariyerinin en kritik döneminde Avrupa'da kalmak yerine Brezilya'ya dönmesiydi. Corinthians'ta da bekleneni veremedi. Ardından Çin'e transfer oldu. Bu seçim onu tamamen gözlerden uzaklaştırdı. Chelsea'de de kısa süreli bir denemesi oldu ama sonuç yine hüsrandı. Son olarak Sao Paulo'da forma giydi ve futbolu orada bıraktı. Pato'nun düşüşünün temelinde yanlış zamanlama yatıyor. Avrupa'da kalıp mücadele etseydi belki yeniden zirveye çıkma şansı bulacaktı. Ama o çok erken rahat bir yolu seçti ve futbol dünyası gözünde değerini kaybetti. Bugün otuz beş yaşında hala yarım kalmış bir yıldız olarak hatırlanıyor. Arda Turan otuz Ocak bin dokuz yüz seksen yedide İstanbul Bayrampaşa'da doğdu. Küçük yaşta futbola olan tutkusu onu Galatasaray altyapısına taşıdı. A takımda şans bulması biraz zaman aldı ama kiralık gittiği Manisaspor'da kendini gösterdi. Galatasaray'a döndüğünde artık farklı bir oyuncuydu. Çabukluğu, oyun zekası ve liderliğiyle kısa sürede kaptanlığa kadar yükseldi. Henüz yirmi iki yaşındayken takımın sembol isimlerinden biri olmuştu. Arda kısa sürede Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük yeteneklerden biri olarak anılmaya başladı. Hem milli takımda hem de Galatasaray'da sergilediği performans onu Avrupa kulüplerinin radarına soktu. iki bin on bir yazında yirmi dört yaşındayken Atletico Madrid'e transfer oldu.
Diego Simeone'nin sert, disiplinli ve mücadeleci futbol anlayışı Arda'ya çok uygundu. Hem çalışkanlığı hem de hücum katkısıyla kısa sürede takımın kilit oyuncularından biri haline geldi. iki bin on üç on dört sezonunda Atletico La Liga şampiyonu olurken Arda sahadaki liderlerden biriydi. Aynı yıl Şampiyonlar Ligi finalinde oynadılar. yirmi yedi yaşındaki Arda o dönemde Türk futbol tarihinin Avrupa'daki en değerli oyuncusu olarak kabul ediliyordu. iki bin on beş yazında yirmi sekiz yaşındayken kariyerinin en büyük transferine imza attı. Barcelona. Kağıt üzerinde bu her futbolcunun hayalini süsleyen transferdi. Ancak Barça o dönemde transfer yasağı altındaydı. Arda altı ay boyunca sahalara çıkamadı. yirmi dokuz yaşında formasına kavuştuğunda ise artık çok şey değişmişti. Barcelona'nın pas ve pozisyon oyununa dayalı sistemi Arda'nın Atletico'daki dinamizmiyle örtüşmedi. Messi, Neymar ve Suarez gibi süperstarların arasında kendine yer bulmak kolay değildi. Ayrıca otuz dört milyon euroluk bonservis bedeli büyük bir beklenti baskısı oluşturdu. Form tutmakta zorlandı, taraftarların gözüne giremedi. otuz yaşından sonra düşüş kaçınılmaz hale geldi. iki bin on sekizde Başakşehir'e kiralandı ama burada da futbolundan çok disiplinsizlikleriyle gündeme geldi. Hakeme saldırdığı için on altı maç ceza aldı, saha dışındaki olaylar daha çok konuşulmaya başlandı. Galatasaray'a dönüşü ise kariyerinin son dönemi oldu ama artık eski günlerinden çok uzaktaydı. Bugün otuz sekiz yaşında olan Arda Turan, teknik direktörlük yaparak futbolda kalmaya devam ediyor. Futbolculuk kariyerindeki düşüşün temelinde ise belki de Barcelona'ya yanlış zamanda gitmesi, uzun süre forma giyememesi, sistem uyumsuzluğu ve saha dışındaki disiplinsizlikler yatıyor. Adriano Leite Ribeiro, Rio de Janeiro'nun yoksul mahallelerinden çıktı. Flamengo altyapısında parladı, on sekiz yaşında Inter'e transfer oldu. Parma ve Fiorentina'da kiralık oynarken attığı goller Serie A'da büyük ses getirdi. Inter'e döndüğünde ise taraftarlar ona İmparator adını verdi. Gücü, fiziği, şutlarıyla durdurulamaz bir forvetti. iki bin dört Copa Amerika'da Brezilya'yı şampiyonluğa taşıdı. iki bin beşte dünyanın en iyi santraforlarından biri olarak kabul ediliyordu. Ama babasının ölümü Adriano'nun hayatının dönüm noktası oldu. Futbola ilgisi azaldı, depresyon ve gece hayatı ön plana çıktı. Mourinho ve diğer teknik direktörler onu tekrar kazanmak istediler ama başaramadılar. Roma ve Sao Paulo gibi kulüplere transfer oldu. Fakat her yerde aynı sorunlar devam etti.
Adriano'nun asıl sorunu profesyonellikten uzaklaşmasıydı. Yaşadığı acı anlaşılır olsa da yanlış tercihler ve kötü çevre onun kariyerini tamamen raydan çıkardı. Bugün kırk üç yaşında olan Adriano futbol tarihinin en dramatik düşüş hikayelerinden biri olarak gösteriliyor. Saint Petersburg doğumlu Arshavin, Zenit altyapısında futbola başladı. Boyunun kısa olması nedeniyle uzun süre göz ardı edildi ama oyun zekası ve tekniğiyle kendini kabul ettirdi. iki bin sekizde Zenit'le UEFA Kupası'nı kazandı. Aynı yıl Avrupa Şampiyonası'nda Rusya'yı yarı finale taşıyan başrollerden biriydi. Arsenal'a transfer olduğunda Premier Lig büyük bir heyecan yaşadı. Liverpool'a attığı dört gol hala unutulmazdır. Küçük boyuna rağmen oyun görüşü ve şutlarıyla fark yaratıyordu. İlk yıllarında Arsenal'ın en sevilen oyuncularından biri oldu. Ama Arshavin kariyerinde kritik bir dönemde yanlış bir karar aldı. yirmi dokuz yaşında hala Premier Lig'de üst seviyede oynayabilecekken ülkesine dönmeyi seçti. Zenit'e geri döndü ve Avrupa sahnesinden tamamen koptu. Rusya'da gözden düştü, fiziksel olarak da geriledi. Dünya futbolunun gündeminden çıkınca yetenekleri de unutuldu. Yanlış zamanda yapılan bu dönüş bir futbolcunun yanlış kariyer planlaması ders kitabına girecek türdendi. Philippe Coutinho Vasco da Gama altyapısında yetişti. on altı yaşında Inter'e transfer edildi ama Serie A'da beklenen çıkışı yapamadı. Asıl patlamasını Liverpool'da yaşadı. Klopp'un takımında serbest oynuyor, uzaktan attığı gollerle taraftarın sevgilisi oluyordu. Küçük büyücü lakabı tam da bu dönemde doğdu. Liverpool'da Salah ve Mane ile birlikte takımın en büyük yıldızlarından biriydi. Ama Coutinho'nun hayali hep Barcelona'ydı. Ve iki bin on sekizde yüz otuz beş milyon euroluk rekor transferle Katalan ekibine imza attı. Ancak bu adım kariyer zirvesi değil, düşüşün başlangıcı oldu. Barcelona'daki sistem ona hiç uymadı. Messi'nin gölgesinde kaldı, yüksek bonservis bedeli sürekli baskı yarattı. Daha sonralarda Bayern Münih'te kiralık oynarken birkaç kez parladı ama devamı gelmedi. Aston Villa'ya transferi de onu yeniden yukarıya taşımadı. Bugün otuz üç yaşında olan Coutinho, futbola başladığı kulüp olan Vasco da Gama'da kariyerini sürdürüyor. Ancak Liverpool'daki günlerinden çok uzak. Onun hikayesi yanlış zamanda yanlış bir hayalin peşinden koşmanın bir oyuncunun en parlak dönemini nasıl gölgeleyebileceğini gösteriyor.
James Rodriguez Kolombiya'nın Medellin şehrinde doğdu. Envigado altyapısında yetişti, ardından Arjantin'in Banfield takımına transfer oldu. iki bin onda Porto'ya geçti. üç lig şampiyonluğu kazandı ve Avrupa'nın yükselen yıldızlarından biri haline geldi. Monaco'ya transferiyle piyasa değerini daha da arttırdı. Ama asıl çıkışını iki bin on dört Dünya Kupası'nda yaptı. Turnuvada altı gol atarak altın ayakkabı kazandı. Unutulmaz voley golüyle hafızalarda iz bıraktı. Bu çıkışı sonrası Real Madrid onun için seksen milyon euro ödedi. Real Madrid transferi sonrası ilk sezonunda on yedi asist yaptı. Ronaldo ve Benzema'nın yanında büyük rol oynadı. Ancak Zidane'ın gelişiyle işler değişti. Sistem içinde kendine yer bulamadı ve sabır göstermek yerine başka seçenekler aradı. Bayern Münih'te kiralık dönemi iyi başlamıştı ama devam etmedi. Everton'da Ancelotti'nin yanında yeniden ışık saçtı fakat bu da kısa sürdü. Ardından Katar ve Yunanistan tercihleri geldi. Bunun nedeni Avrupa'da istediği rolü bulamaması ve maddi açıdan cazip tekliflere yönelmesiydi. Ama bu tercihler onu rekabetten uzaklaştırdı. Bugün otuz dört yaşında James kariyerine Meksika Ligi takımlarından Leon formasıyla devam ediyor. Ancak iki bin on dört Dünya Kupası'ndaki büyüleyici performansından çok uzakta. Yetenek bir oyuncuyu zirveye çıkarabilir ama orada kalmasını sağlayan şey doğru tercihlerdir. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.